Türkiye'nin en çok izlenen müzik kanalı Number One Türk T V'de Doktor Musk'la Estetik programına hoş geldiniz. Alanında birbirinden uzman isimleri ağırladığımız programımızda bu haftaki konuğumuz e, müzisyen anne diye bildiğimiz, <laughs> sosyal medyada e, çok büyük bir gerçekten takipçi kitlesi olan artık fenomen, aynı zamanda müzisyen <laughs> ve gerçekten tam evet.
Tam kanalına geldim. <laughs>
<laughs> Kendisi e, gerçekten e, çok değerli bir müzisyen.
Sağ olun.
E, evet.
Sizin çocuklarınız da öğretmeniydim.
Evet, benim çocuklarım da öğretmeni ve aynı zamanda hastam kendisi. E, Ahu Kahraman Yıldırım, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız?
İyiyim, hoş geldin, şeref verdin. Ee, biz Ahu Hanım'la değil mi bu e, müzik okulunda tanıştık.
Biz önce evet, veli, öğrenci, öğretmen ilişkisiyle önce eşinizle tanıştık.
Evet. Evet. Benim çocuklarım piyano dersi, e, oğlum da bateri alıyordu o zaman.
Evet.
Ahu Hanım'ın da e, müzik okulu vardı. Etiler'de çok güzel bir müzik okulu vardı. Orada kendisiyle eşim tanıştı. Ondan sonra e, eşim teşvik etti kendisini, değil mi?
Ben kilo verme sürecindeydim o zaman.
Evet.
Aslında ilk siz bize başladığınızda ben yüz on kilolardaydım. Tabii ben.
Aa, ben tabii gelmiyordum o zaman.
Tabii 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 tabii.
Çocukları ancak kapıdan alıp gidiyordum.
<laughs> Eşinizle biz tanışmıştık.
<laughs> Evet.
Ben o zaman e, biz eti, yani o binaya yeni taşınmıştık. Etiler'de vardı bir okulumuz ama yeni taşınmıştık. Sonrasında da ben bir zayıflama sürecine girmiştim. Üç çocuk sonrası bir imaj yenileme. Hani böyle sizin Mommy Makeover'ın ilk, ilk, ilk başları yani sonuçta siz ilk aşamasında, sonra kilo verdikten sonrasında siz biraz daha yapılandırmaya giriyorsunuz.
Evet.
Sizin çünkü hep şunu söylüyoruz. Sizin amacınız kilo verdirmek değil.
Değil, evet.
İnsanlar orada bazen yanlış anlıyorlar.
Evet, çok yanlış anlıyor.
Çünkü çok yanlış anlıyorlar.
Evet, olabiliyor. Biz
Yani siz kilo verdirmek ya da mesela yaptığınız e, düzeltme ve toparlama ameliyatlarında sonrasında hani ben zayıflamadım ki. E sen zayıflamak için bu ameliyatlar yapılmıyor zaten.
şekil veriyoruz biz aslında.
Şekil vermek.
Şekili düzeltiyoruz, evet.
E, o yüzden de ben daha zayıflama aşamasında olduğum için Nihal Hocam'la hiç bu konulara giriş, girmemiştik biz. Çocuklar üzerine sohbet ederken ben zayıfladım, zayıfladım, zayıfladım. Nihal Hoca dedi ki sen ne güzel oldun. İşte e, biz de dedi bu işi yapıyoruz. Hiç baştan söylememişti. İlk şöyle girdi, o kadar nazik ki ben iyice zayıfladıktan sonra yüzüm gözüm çökünce ya dedi yanlış anlamazsan dedi botoks yapalım mı sana? Botoks bu. Hmm. Yok hayır yapmayalım. Niye dedi. Ben dedim kendi velilerimden biliyorum. Şimdi Etiler biz biraz A plus ve sosyeteye hitap ediyoruz hocam. Yanlış anlaşılmasın ama çok farklı estetisyenlerle çalışan velilerimiz var ve benim en büyük korkum şeydi. Bir e, botoks denince benim aklıma şey geliyordu.
Ya kalmış öyle, değil mi?
Şöyle kadınlar, <laughs> mimiksiz şöyle bakan kadınlar ve çünkü öyle çok velim var.
<laughs>
İşte bugün çok çalışmış, çok güzel geçti ders. Gerçekten mi? Bugün çok kötü geçti. Gerçekten hiçbir imaj var, <laughs> hiçbir mimik yok.
İmaj yok.
Yani üzüntüye de mutlu edeyim. Allah'ım tövbe yarabbim ne oluyor?
Diyor ya, kızıyorum aslında şu an diyor <laughs> ama kızamıyor.
Evet.
<laughs> Benim gözümde de açık söyleyeyim estetik ve botoks böyle bir şeydi ve çok panik oluyordum. Ve niye öyle dedim? Yok hocam almayayım ya sağ olun. Hani ben, ben çok dedim mimik yapan bir insanım. Ben tepkilerim belli olsun. Sonuçta hizmet sektöründeyim. Burada velilerle böyle yapma. Yok dedi öyle değil ama dedi biz öyle insan yani bunun dedi uzmanı var falan. Sen yine bir dene istersen ben baskı yapmayayım. Derken böyle ben de tabii fenomenlik ve takipçi kitlesinin şeyi de var. Öyle hemen mesaj, aa çok güzel olduğunuz zaman acaba bir botoks mu yaptırsınız? Hani, Allah Allah bir değil, üç değil, beş değil. Niye öyle canım hocam dedim bir geleyim bir deneyelim. Hakikaten ilk günde belki hatırlarsınız inanılmaz paniktim.
Evet, hatırlıyorum.
Ya story de çekmiyorum.
<laughs>
Ay inşallah bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Asıl siz arka planı hatırlamıyorsunuz. Nihal çok heyecanlıydı.
Çünkü ben acayip stresli.
Bana dedi ki lütfen sen de orada olur musun dedi. Bir şey olursa dedi.
Evet, evet.
Şimdi biz tabii karı koca çalışıyoruz. Birbirimize çok destek oluyoruz. O, o gün çok stresliydi o da. Çünkü dedi ki yani çok takipçi kitlesi de büyük. Çok da seviyor sizi. Ondan sonra dedi ki yani bu olayı başarmam lazım.
Ben de.
Dedim ki zaten yani sen gözü kapalı yaptığın bir işlem, niye bu kadar heyecan yapıyorsun?
Ama ben onu muhtemelen panik yaptırdım çünkü evet çünkü baştan beri çok tepkiliydim olaya.
Evet, ondan demek ki. Hmm.
Botoks denince benim aklıma dediğim gibi ilk böyle balık gibi gözü açılan ve kaşları havaya kalkmış kadınlar geliyordu. Ee, o yüzden de çok stresli geldim. Ee, Nihal Hoca siz de gelmiştiniz hatta. Benim en büyük sorunum şeydi, kaşlarımın arasındaki çok kalın çizgilerdi.
Çizgi.
Ee, ilk botoksta hani kontrole geldiğimde o mesela azalmıştı ama geçmemişti. Hatta şey demiştim, geçmedi ama geçmedi ama. O kadar derindi ki o çizgiler, demiştiniz ki ilk seferde mümkün değil. Aslında botoksun bu çizgiler olmadan e, önce aslında yapılma, yani yaşlılıkla değil.
Kalıcı olmadan yani, evet.
Evet, yani belli bir yaştan itibaren bunu e, yaşlılığı geciktirici aslında yaşlandıktan sonra bakım gibi değil ama bir krem gibi yapılması gerektiğini, sağlıksal bir şey olduğunu sonradan fark ettim.
Evet, evet.
Ya bütün arkadaşlarım siz benim gibi yapmayın, sonradan yapmayın. Yani bizim en büyük hatamız aslında belki o hanımefendilerin de böyle niye oluyor? Onlar açılsın diye basıyorlar botoksu, basıyorlar botoksu. Açılana kadar kaşlar kalkıyor, gözler kalkıyor falan. Normal bir yaşta başlasaymışız aslında hiç böyle şeylere gerek kalmayacakmış. Ama sağ olun yine de bana hani bu kaşımın arasında hatta siz ilk kapanmayı dedi dolgu, ben ellemeyin beni. Ona da tepkiliydim.
<laughs> Evet.
Dolgu mu yapsak? Yapmayın dolgu. Sonra onu da yaptık. Hiç belli olmadı dolgu olduğu.
Evet, evet.
E, bütün bana yapılan operasyonlarda hep kavga dövüş yaptık aslında.
Birazcık değil mi böyle olur mu? Siz çok endişeliydiniz. Ne olacak sonuç filan.
Hocam çok korktum çünkü ben biliyorum dediğim gibi bizim Etiler'de bir iş yapan bir insan olarak haliyle biraz A plus ve sosyeteye hitap edince estetiksiz çok Müşterim yoktu açık söyleyeyim ve hani bu estetiklere hep tepkiliydim. Çünkü böyle hep böyle şişman yanaklar, kalkık kaşlar, açık gözler. Ne oluyor? Bir davete gidiyorum. Tanıyamazsın yani. Hepsi aynı tip gibi falan.
Herkes ha, kimdin sen filan diye.
O yüzden de ona ben çok karşıydım. Yani hani yüzünün şeyi bozulmasın, doğallığı bozulmasın. Ee, sizinle onu buldum. Açık söyleyeyim.
Ama şu var, e, bir doğallık önemli, ikincisi hastanın ne istediği önemli, üçüncüsü yapılabilecekler önemli. Bir de
Ama yok yok, hastanın istediğiyle ilgilenmediğinizi biliyorum. Ben yok yok onu biliyorum yani.
burada,
Ben bunu isteyince her istediğimi yapmadınız.
<laughs> evet doğru.
Şimdi bu... <laughs>
<laughs> Burada ama şöyle bir şey var. Sizin de takipçileriniz bir aile gibi olduğu için orada çok şey yapıyorsunuz.
Evet. Ama siz de öylesiniz hocam. Para odaklı bakmıyorsunuz. Hani her istediğimizi yapan bir doktor musunuz?
Evet.
Değilsiniz. Mesela diyelim ki ben burun estetiği çok istedim.
Değilim, evet.
Yaptınız mı? Yapmadınız. Senin burun istediği yapıyor musunuz burun estetiği?
Yapmadım, evet. <laughs>
Yapıyorsunuz. Bana yaptınız mı?
Yapıyorum, evet.
Yapmadınız. <laughs> Kabul şikayet.
Ama evet yapmadım. <laughs>
Dediniz ki hayır senin burnun güzelse ben tutturdum yapalım yapalım. Aslında çok evet dediğiniz gibi şey yoktu ama ben takmıştım böyle o oldu ama ama siz para odaklı baksaydınız yapardınız.
Yine bu da güzel oldu ama evet çok güzel yaptı. Doktorumuza teşekkür ediyoruz. Kesinlikle değil mi? O zaman hemen yapardım.
Hani ben orada sizin ne kadar hani düzgün ve işinizi diğer doktor kalitesiz mi? Yok, ben zaten kulak burun boğaza yaptırdım bu arada. Estetisyene de yaptırmadım ama takmıştım kafayı. İlla onu yaptıracaktım ama yapsanız siz de yapardınız.
Evet tabii ki.
Dediniz ki hayır yani çok mu param var öyle mi? Hep böyle yaklaştığınız için bana göre çok güvenilir bir klinik.
Evet çok sağ olun.
<laughs>
Gerçekten biz de yani para odaklı bakmıyoruz. Elimizden gelen en iyisini yapabileceğimiz bir de söyleyerek yani en iyisi bu olur ve ben bu kadarını yapabilirim şeklinde ee, kabul ediyorsa hasta. Yoksa bizim işimizin aslında bir kısmı da hmm, karşılıklı anlaşabilmek. Yani hastanın her istediğine tamam tamam olur deyip ameliyat edip aa bu kadar oldu demek de doğru bir davranış değil bence. Çünkü bu tamamen estetiğe girse bazı konular, estetik alanda olanlar özellikle keyfe bağlı olduğu için yapabileceğinizi söylemeniz gerekiyor. Yani anormal vaatlerde bulunup para odaklı bakmamak gerekiyor. Zaten e, merdiven altı olmayan hiçbir işletmede de böyle bir uygulama yok. Çok kıymetli meslektaşlarım var. Çok da güzel çalışıyorlar.
Evet, Türkiye bu konuda gerçekten ben şimdi iki ülkede biliyorsunuz yaşıyorum. Almanya'ya gidiyorum, Türkiye'ye geliyorum ama yani gerçekten bu konuda çok ilerideyiz estetik anlamında.
Evet. Zayıfladıktan sonra tabii çok güzel işler yaptık sana.
Ya evet, çok sağ olun.
Değil mi? <laughs>
Ee, önceliğim ben tabii zayıfladım zayıfladım. Ee, şeydi e, mommy makeover, hani yine o konuda da çok dürüst davrandınız. Ben zayıfladıktan yine de bir sekiz ay sonra bize olduk ameliyatı. Ee, Mustafa Hocam bana dedi ki e, kaç kiloya inmek istiyorsun? Dedim hocam elli sekiz. Kaç kiloda? Ben altmış iki kilo ile ilk muayene olmuştum.
Hı hı.
Sen dedi bir elli sekize in, sonra e, bir üç ayda o kiloda kal.
Sonra konuşalım. Ay hocam ama daha çok var var. Yok dedi, ben dedi sen ideal kilona in sonra. Sonradan sekiz ay sonra tekrar görüştük. Yani o an yine olmadı operasyon. E, zayıfladıktan ve ideal kilonuza tam emin olduktan sonra e, kalıcı o kiloda kaldıktan sonra bu ameliyata girmek önemli. Çünkü tekrar bir sarkma, tekrar bir kilo alma, sonrasında yine doktora salça olmak da var. Yani hocam ya buradan pörtledi ya da buradan yine sarktı.
Yani <laughs>
Çünkü e, biz tam emin olduktan sonra bu ameliyata girdik. E, ben o zaman sizle öğrendim. Neydi? Mommy Makeover.
Mommy makeover, evet.
E, Mommy Makeover yani bir anne, annelik estetiği.
Annelik estetiği, annelik estetiği.
Yani anne, anne olmayan da olabilir tabii ki. Yani adı öyle ama annelerin tabii fazla fazla hasar alması. O da niye? Ben üç dört evlat hatta e, dünyaya getirdim. E, bununla birlikte hani göğüslerde sarkma, süt toplanması, karın geriliyor, boşalıyor, geriliyor, boşalıyor falan filan. İstediğin ki yani ben bir de çok fazla spor yapmayı seven bir insan değilim. Tabii ki
Ama spor yapsan da o deri o kadar toparlanmıyor. Kaslar sıkılaşır da deri toparlanmıyor benim gördüğüm.
ya toparlanan da görüyoruz sosyal medyada.
Yani evet.
Bilemiyorum o ablalar nasıl, nasıl yapıyorlar ama çoğu anne yapamıyor.
<laughs>
Yani ben hiç yapamadım. Özellikle ben sezaryen doğumlu, hani bir evladım hariç üçünü e, sezaryenle dünyaya getirdiğim için burada bir e, sezaryen dikişi sonrasında ne kadar zayıflasam da burada bir deri sarkması oldu. Ne yaparsam yapayım. Onun sporla e, alt karın çalış, çalışma, yani ya zamanında yapacaktım bilmiyorum ama ne yaparsam yapayım o geçmedi. O, o da insanda zayıflıyorum, zayıflıyorum, daracık pantolon giyiyorum, buradan yine bir şey oluyor. O böyle ne yaparsan, hadi göbeği geçtim. Göğüsle ilgili şöyle bir anım var. Müsaadenizle hep anlatıyorum.
Buyurun ne o?
Çok gülüyorsunuz ama ya çok rezalet.
<laughs>
Şimdi biliyorsunuz ben sağlık turizmi de biraz biraz yapıyorum. Sağlık turizmi derken şöyle, ben Almanya'da yaşadığım için bana güvenen oradaki konum, komşum, e, maddiyatı da geçtim. Yani doğru şeye gelsinler. Çünkü Türkiye'de şöyle bir şey var. Yurt dışından geliyor, ah, euro nasıl olsa var. Bizim klinikte öyle bir şey yok. Bizim diyorum çünkü biz iyice aile gibi olduğumuz için.
Evet, tabii ki aynen.
Arkadaşlarım bana güvendiği için ben birlikte uçağa da atlıyorum, ameliyatta da başında bekliyorum falan. Ee, örnek resim istiyorlar. Hani nasıl operasyonları var senin işte birlikte çalıştığın doktorunun. Geçenlerde bir tane meme operasyonu ile ilgili resim arıyorum. <laughs> Ya gülme öldüm.
Evet, çok komik. <laughs>
<laughs> Komik ama yani.
Çok güzel ama.
Şimdi çok komik bir anı.
<laughs>
Fotoğraf arıyorum Instagram'ında Mustafa hocamın. Ee, aradım aradım hani böyle en kötü, en nereden nereye geldiğiyle ilgili bir fotoğraf. Tabii biz sonuçta izinli paylaşıyorsunuz bu fotoğrafları. Yüzü kapalı bir şekilde çekiliyor fotoğraflar ve biz paylaşıyoruz sosyal medya hesabınızda sizin. Ararken ararken ah dedim bak bu, bu, bu dedim mucize gibi, bu çok güzel olmuş falan filan. Hastaya da gösterdim. Ah hakikaten dedi ya, ay neymiş ne olmuş falan derken çok <laughs> affedersiniz ben kendi iç çamaşırımdan tanıdım kendime. Ay bu.
Diyemedim de kadına bu benim diye. <laughs> Vay nereden nereye? Sonra evde anlattım, herkes öldü gülmekten. Dedim ki en iğrenç meme benimmiş <laughs> sayfadaki. Kendimi buldum.
Ama burada şey var, şöyle bir şey var. Ee, gerçekten çok güzel oldu senin sonuçların. Ee, doku çok güzel kaldırıyor. Ama çok çarpıcı sonuç oldu.
Hocam pozitif hastayım ama.
Evet, evet. Bence çok önemli bir şey biliyor musun?
Ben hiç takmadan girdiğim için belki.
Evet, yok güveniyorsun ve ben yapabileceğimi söylüyorum sana. Endişe de etmiyorsun ondan sonra. Bir artık arada bir bağ oluştu ya. Diyor ki doktorum bunu yapabilir diyor yani.
Yok, açık söyleyeyim yani bu Mommy Makeover'a endişeli girdim. Niye? Ee, yine sosyal medyadaki yazışmalardan insanlar şey dediler.
Bir de o zaman çok kötü bir zamandı. Yangınlar vardı.
Yangın vardı. Hiç zaten ben giriyorum diye bir story çekemedim ama insanlar şey yazıyordu. Deli misin? Senin üç çocuğun var. Karın ameliyatına nasıl girersin? En az dört ay eğilemeyeceksin, kalkamayacaksın. İşte sen D J'lik yapıyorsun, sahneye çıkamayacaksın. Emin misin falan. Hocam bana diyor ki ya diyor ben bir teknik geliştirdim. Ağrımayacak, korkma, bir şey olmayacak karnı. Hocam dedim nasıl olmayacak ya, ben sezaryen doğum yaptım. Ben zaten iki hafta kendime gelemiyorum. Karın germe ya, böyle bir şey olamaz falan. Derken hakikaten ben ameliyattan çıktım. Arkadaşım diyor ki benim karnımı yapmadılar kesin. Niye? Ya diyorum çok, memem daha çok ağrıyor dedim.
Ağrımıyor. <laughs> Hissetmiyor.
Karnımda bir şey. Ben çünkü hani girmişken hepsini biz birçok şey yaptık.
Evet, evet, evet.
Bayağı bizde bende bir şey vardı yani. Böyle kamyon çarpmış gibi bir şeydi böyle. So
Ama bir şey söyleyeyim mi? Benim hep bir lafım var. Cennet annelerin ayağının altında ama hiç kolay gelmiyor gerçekten. Yani o süreç çok kutsal bir süreç. Tamam annelik ama doğumda kilo alınıyor, emzirme oluyor, süt veriyorsunuz, gece uykusuz kalıyorsunuz. Vücut gerçekten çok olumsuz etkileniyor.
Ve benim eşim beni de ziyarete gelmedi hatırlarsınız. Çünkü çok kızdı.
Aa,
Dedi ki sen dedi nasıl böyle bir şeye cesaret ettin dedi. Çocukları bırakıp dedi kaç ay böyle. Ya dedim öyle demiyorlar. Niye böyle? Çok tepkiliydi. Hiç gelmedi kaç gün beni ziyarete.
evet, evet.
Ama ben akşamına bir kalktım.
Çocuklara da baktı tabii biraz.
Evet, çocuklara baktığı için de kızdı tabii belki.
<laughs>
Yok yok bakar, Allah razı olsun. Hiç öyle bir adam değil ama. Aa, bir ayaklandım. Hiç sezaryen gibi değil. Yürüyorum. Hatta daha yani böyle dedim ben niye yürüyorum? Nasıl yürüyorum ya? Siz dediniz ki sezaryenini ben yapsam doğumda da yürürdüm.
Yürürdün evet.
Nasıl yürürdüm ya? İnanamıyorum hala diyorum. Karnıma bakıyorum dikiş var ama acımıyor. Niye öyle bir şey? Ve onuncu gündü değil mi? Sahneye çıktım ben.
Evet, yok. onuncu gün çık izin vermedik.
onuncu vermediniz çıkacak.
Sen ama ilk bir hafta geldiğinde kliniğe dans ederek girdin. Ben onu hatırlıyorum.
Evet, röportaj da yaptık. Aa, bir şeyim yok gayet böyle.
Aynen. <laughs> Sen demiştin onuncu gün çıkayım mı sahneye diye.
Ama Eminönü'ne gittim ya, davul taşıdım, alışverişe gittim.
Evet. Ya evet.
Hatta biri bana ne yazmıştı sosyal medyama? Sırf reklam olsun diye ameliyat olmuş gibi göstermek ne büyük dolandırıcılık.
<laughs> Olmuş gibi. Hmm.
Kimse böyle elinde davulla Eminönü'nde gezemez. <laughs>
Gezemez değil mi? <laughs> Genelde ama bütün hastalarım aynı şoku yaşıyor. Ama ağrımıyormuş diyor yani mesela.
Evet.
Ben şey fark ediyorum. Geliyorum mesela meme estetiği oldu. Saçını toplamaya çalışıyor. Hani doktoru geldi ya içeriye. O arada dağınık olmasın falan diye yatıyor orada. Diyorum sakin rahat ol bak saçını topladığını farkında mısın diyorum.
Ha, elimi kaldırabiliyorum yukarıya diyor. <laughs> Mesela tamam, bu onlar için çok büyük bir sürpriz.
Tabii. Tabii. İnanılmazdı.
Evet.
Ben büyük şok geçirmiştim. Yani karın, hani beklemiyordum çünkü öyle büyük mesajlarla karşı şöyle olacaksın, böyle olacaksın, kıvranacaksın, bittin, öldün falan. Niye ölmüyorum ya? Niye bitmiyorum ya? Ben hani açık söyleyeyim sizden şüpheye düştüm.
Yok.
<laughs>
<laughs> Evet. Ama bir şey söyleyeyim. Yani bana da ameliyat yapılsa böyle yapılmasını istediğim için bu teknikleri geliştiriyorum.
Çünkü açık söyleyeyim şimdi siz hocam sizin bir hastaneniz yok. Haliyle anlaşmalı olduğumuz hastanelerde sizin hastanız olarak konakladığımız için e, hep sizin hastalarınızın olduğu katta yatmıyoruz. Ben siz tabii bütün gece yoksunuz yanımızda. Siz e, eve döndüğünüz zaman ben yan odadaki hastalarla arkadaşlık da yapıyorum. Herkes bağırıyor, çağırıyor. Diyorum ki ben ben de diye bir şey yok hakikaten. <laughs> Şimdi benim de bağırmam lazımmış gibi hissediyorum.
Ne var?
Hemşire de siz iyi misiniz? Çünkü siz Mustafa Hoca'nın hastası.
<laughs>
<laughs> Diyorum Allah Allah diye bir kadın kıyameti koparıyor yanında. Ne oluyor diyorum. Diyor ki burundan estetik. Hocam diyorum burun daha kolay değil mi? Niye bağırıyor bu kadın bu kadar?
İşte herkesin bünyesi de farklı tabii ama evet.
Elden ele değişiyor, bünyeden bünyeye değişiyor. Ama dediğim gibi benim acı eşiğim de yüksek ama tekniğiniz de farklı, onu kabul ediyorum. Ve benim size yönlendirdiğim birçok arkadaşım da teşekkür etti.
Peki insanlar size niye güveniyor? Ben onun tespitini söyleyeyim istersen. Şimdi Ahu Hanım gerçekten enerjisi o kadar güzel ki.
Yok kötüye kötü de diyorum ben.
Ondan sonra tabii yok ama e, enerjisi o kadar güzel ki bir şeye destek olarak insanların yanında olduğunuz zaman ya da bir şeye önerdiğiniz zaman imkansız, yani kötüyse iyi dedirtemezsiniz.
Dedirtemezsiniz ben.
Çünkü herkesi o da bizim gibi görüyor. Herkese sorumluluk hissediyor, takipçileriyle özdeşlik kuruyor.
Çünkü para geçici hocam. Kimse kolay kazanmıyor.
Evet.
Ee, özellikle yurt dışından gelince dediğim gibi Almanya'da ya da yaşadığım için e, herkese yurt dışından gelen hastalar kolay böyle e, bir avmış gibi doktorların, hmm. bazı doktorların, yani asla herkesi bir tutamam ama nasıl olsa euro, işte euro değerli burada falan. Ama oradaki insanlar da kolay kazanmıyorlar baktığınızda. O yüzden onların hakkını da korumaya kendimi şey gördüğüm için de güveniyorlar. Biliyorlar ki ben öyle insan değilim. Hem orada yaşıyorum hem burada biliyorum onların ne kadar zor kazandığını, ne kadar zamanının kısıtlı olduğunu, iş yerinden kısıtlı vakitte izin alıyorlar.
Evet.
Dönüp birçoğu fabrikada çalışıyor, orada birçok ağır işlerde çalışan hastalar var. Onları kendimden gibi gördüğüm için havalimanında karşılıyorum, ameliyatta başında bekliyorum, ayılırken diyorum ki böyle olacak, şöyle olacak, bir şey olmayacak.
Ama çok büyük bir destek bu yani. Biz bu yüzden Ahu Hanım'la dedik birlikte çalışalım lütfen. Çok kişi çünkü onun referansıyla geliyor hastalarımızın içerisinde.
Ama severek desteği yani.
Evet yani bir de gönülden yaptığı için bu işi zaten sık gidip geliyor. Ondan sonra ne güzel oluyor ve insanların çok ciddi e, o anda o süreçte kaygılarını alıyorsun. Bence kutsal bir görev yani.
Öyle bir de burayı da e, buranın çocuğuyuz. Tabii burada büyümüşüz. Onları ameliyat öncesi gece gezdiriyorum. <laughs> Çıkışta gezdiriyorum.
Hmm, evet. <laughs>
Ama bunu ben severek yapıyorum sonuçta.
Ama çıkışta gezdirebilmek bir önemli bir şey değil mi?
Evet gezdiler ve diyorum ki çok da gezmesek mi falan. Gezebildiklerine de inanamıyorlar mesela.
İnanamıyorlar, evet.
Bensiz de geziyorlar işin fenası. Neredesin diyorum, Cevahir'deyiz. Kızım diyorum yatsana azıcık ama iyiyim. O senle de yatsam mı acaba biraz?
İyiyim, yok öyle. <laughs>
<laughs>
Tabii bizim izin verdiğimiz kadar gezmeniz gerekiyor. O da ayrı bir konu.
Evet ama yine de o kadar iyi hissediyorlar ki yine geziyor. Ben o kadar gezmiyordum mesela.
Evet.
Ama onlar tabii şimdi kısıtlı da zaman olduğu için. Ama o kadar iyi hissediyorlar ki geziyorlar hocam maşallah. Ve bir hafta içinde de yedinci günün akşamına uçakta yolladık birçoğunu.
Ne güzel.
Hiç sorun olmadan.
Evet evet. Zaten takiplerine devam ediyoruz. Dediğim gibi biz her hastayı evet <laughs> kendi akrabamız, yakınımızmış gibi davranmaya çalışıyoruz.
Benim de takiplerim.
Para tabii ki önemli. Her işin bir bedeli var. Ama bizim için öncelikli olarak kişilerin iyi olması, mutlu olması, sağlıklı olması.
Ya ben mesela hep ben birçok operasyona siz de girmiş bir insan olarak benim opera birçok hastaneye çalışıyordunuz ve benim referansıma dayalı hastane bile değiştirdik değil mi? Dedim ki bu niye ayran vermediler bana diye yaz ayran vermediler bana diye <laughs> Hocam yan odaya verdiler.
Evet, evet.
<laughs> Yok yok. Ama hakikaten ona göre de güzel sonuçlar aldık.
Önemli ama yani tabii ki daha iyi sonuçlar alıyoruz.
Hasta referanslarına göre de yani çok güzel hastanelerde de çalışıyorsun. İlk olarak hangi hastaneye çalışıyor? Ya sana ne diyordum önce? Hani doktor önemli. Yok o da değil. Sizin çalıştığınız hastaneler önemli. Sonuçta konaklayacaklar, oradaki hemşirelerin e, ilgisi.
Tabii ki.
Siz bir yere kadar oradasınız. Hani e, asistanınız çok ilgileniyor sağ olsun. yedi yirmi dört çocukcağız. İsim vereyim mi?
<laughs> Verebilirsin tabii.
<laughs> Ya Ufuk. <laughs>
Ufuk sağ olsun bizim kardeşimiz gibi.
e, sizi kimse rahatsız etmek istemez ama belki Ufuk'a, ben de biliyorum Ufuk'tan seken bana da düşüyor.
Ee, çok. Benim de telefonum yirmi dört saat açıktır.
<laughs> Açık ama ben mesela kaç operasyon sonra sizin telefonunuzu istemek aklıma geldi.
Hiçbir şey yoktur. Acil tabii.
Yine sizi hiç rahatsız etmedim.
<laughs> Ya, evet. Her an herkes alabilir. Hiç sorun yok o konuyla ilgili.
E bu Türkiye, bu bir tek Türkiye'de var mesela, yine de yurt dışında böyle bir şey de yok.
yirmi dört saatte açıktır.
E, ben oğlum benim kalp nakli oldu Almanya'da. Herkes bana diyor ki hangi doktor bize numarasını verir? Bilmiyorum ki diyorum hocanın numarasını ben.
Hmm.
Hiç hiç bende olmadı. Hiçbir zaman hiçbir doktor numarası. Hastaneye mail atıyoruz. Hastane doktora iletiyor. Oradan maille dönüyor. Hala daha hiçbir doktorun numarası bizde yok. Çocuk doktoru dahil.
Hmm. O da kötüymüş.
Kötü mü değil mi bilmiyorum. Belki de sizin şeylerinizi koruyorlar.
Yani ama acil bir durumda da ulaşılabilmesi gerekiyor bence.
Almanya'da acil diye bir şey yok. dört saat bekliyoruz biz acil.
Acil çok kötü. Eyvah. <laughs> Yine de Türkiye'de sağlık sistemi bence çok iyi. Zaten bütün hekimlerimiz çok başarılı.
Evet.
İyi ki geldin. Ee, bundan sonra evet bu tarz düşünmek isteyenler, yani ameliyat olmak isteyenler Müzisyen Anne Instagram adresi.
Çok teşekkür ederim. Tabii ki ben yirmi dört saat danışmanlık veririm.
Oradan çok rahat ulaşabilirsiniz. Bizim kliniğimiz Doktor Mustafa Nihat Koç Instagram hesabımızdan.
Sizin bir sloganınız var. Vücudumuz en güzel giysimiz.
Evet, yani vücudumuz en güzel giysimiz. Lütfen ona iyi bakalım.
Önce kendiniz için, ne kocanız için, ne çocuğunuz için, ne başkası için.
Ee, önce kendiniz için, evet.
Önce benim için.
Önce ben.
Ben bir şey fark ettim yalnız. Sen sonra biraz göbeği açık falan giymeye başladın böyle yaz günü.
Öyle oluyor ya. <laughs>
Çünkü keyif almaya başlıyor insan, değil mi? Kimse için değil yani böyle.
Ya hocam ama biliyor musun, crop modası başladı.
<laughs> Evet işte.
Herkes de bana göre mi üretiyor, ne yapıyorsa.
<laughs> Çok da yakışıyor bence.
Ya çok naziksiniz, sağ olun.
Gayet de güzel.
Teşekkür ederim. O özgüven ayrı bir şeymiş.
Ben onu şeyden fark ettim. Ya mutlu oluyorum ben. Hani sen bunu rahat giyiyorsun ya mesela diye.
Evet.
Sadece senin özelinde söylemiyorum. E, takip ettiğim bütün hastalarımın kıyafetleri bir değişiyor, özgüvenleri bir değişiyor.
Tabii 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 tabii. Ha şu demek değildir hani özgüven göbeği açık giyinmek değil ama öyle giyinmek isteyip de hani tarzınız ona müsaitse ben öyle giyinmeyi severdim, giyinemezdim.
Çok hoşuma gidiyor. Öyle değil.
En azından hasret olduğum bir giyim tarzına kavuştum.
E, sadece göbeği olarak düşünmeyin. Bir üzerinize oturan bir elbise giymek bile ayrı bir keyif yani kadınlar için.
Tabii, tabii.
O yüzden erkeklerde de aynı şekilde çok fazla hastamız var. Onları başka programda konuşuruz artık.
Evet. İnşallah.
<laughs> Evet, görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere. <laughs> Başka.
Bu haftalık bu kadar. Haftaya yeni konu ve konuklarla buradayız. Hoşça kalın.